Habermilas.com takipçileri için şifa kaynağı kekiğin toplanmasını, kekik suyunun nasıl hazırlandığını araştırdık. Hem kendi üretiyor hem de satıyor. Muğla Milas'a bağlı Bafa Mahallesi Kapıkırı köyünde yaşayan Mükerrem Dönmez küçüklüğünden beri kekik topluyor.
Kekik suyumuzu genelde parayla almayız. Kendimiz yaparız. Suyuna, yağına hep kendimiz üretiriz. Topla geri yaparız burada. Bildiğimiz şey olduğundan yapıyoruz. Hep çocukluğumdan beri yapılır. Çocukluğumdan beri yaparız biz bunu. Evde annem varken de hani annemgillerle hep beraber yapılırdım. Evlendik, büyüdük, hep yapıyoruz.
Bahçeden ve dağdan elleriyle topladığı kekikler şifaya dönüşüyor.
Bayağı sıcak olması lazım. Biz derecesini bakmıyoruz. Derece ölçmüyoruz. Koyuyoruz, yakıyoruz ocağa. Kaynadı mı buharlaşıyor o gar. Kaynayacak da buharlaşır. Ama çok kaynatmamak gerek. Kaynarsa alttan fokur fokur kaynarsa o su içini buharın, o damlatmanın için kaçarsa o olmaz. Karın ağrısına, mide hazımsızlığına, şekere faydalı bir bitkidir. Hani yaptığımız iş faydalıdır. Onun için dağlardan topla geliriz, ekeriz buralara, toplarız, böyle yaparız. Çayını içeriz. Faydalı bir bitki yani.
Haziran ayında toplanan kekikler önce kurutuluyor, sonra kazanda pişirilip şişelere aktarılıyor.
Papatyam hamuru şimdi açtım. Açınca bu çıkan suyu çıkarıyoruz işte. Bak böyle tencerede çıkardık. Dağlarda vardır bu. Dağlarımızda olur. Biz dağdan kökledik biz bunu kökünden. Bahçemizi diktik. Oldu, büyüdü bayağı. Büyüdü, güzel oldu. Biçtim ben bunu önce bir ufaladım. Onu kekik, yeşil kekik olarak kullandık. O etlerin üstüne, zeytinyağların üstüne kullandık. Soğuduktan sonra böyle şişeliyorum. Tezgaha koyup isteyen gelip alabilir. Alıyorlar da, bilenler alıyor.